Tevbe 35 Kırık Meal. Yevme yuhma, Allah yolunda harcanmayan malların kızdırılacağı gün ne? Aleyha, onlar nerede? Fi nari cehenneme, cehennem ateşinde daha. Fetukva, dağlanacağı ne ile? Biha, onlarla ne? Cibahuhum, onların alınları daha ve cunubuhum, onların yanları daha ve zuhuruhum, onların sırtları. İşte o gün kendilerine şöyle denilir. Haza, işte bu nedir? Ma, o şeydir ki keneztüm, siz sakladınız. Kim için? Li enfusikum, kendi nefisleriniz için. Fazûku, haydi tadın neyi? Ma, o şeyi ki kuntum, oldunuz. Nedir oldunuz? Teknizun, yığar oldunuz. Yevme yuhma aleyha fi nari cehenneme fetukva biha cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Haza ma keneztum li enfusikum fezûku ma kuntum teknizun. Allah yolunda harcanmayan onca mallar cehennem ateşinde iyice kızdırılacağı ve onlarla zekat vermeyenlerin fakir gördüklerinde bozulan suratlarının alınları, muhtaçların ısrarlı istemesine karşı dönen yanları <clears throat> ve aşırı talep karşısında çevirdikleri sırtları dağlanacağı gün onlara işte bu kendi nefisleriniz için saklamış olduklarınızdır. Haydi yığmakta bulunmuş olduklarınızın başınıza açtığı acıklı azabı tadın bakalım denilecektir.